Öncelikle hoş geldiniz, ben Cyrus Raid. Bugün sizlere Hydra Brute Force'tan bahsedeceğim. Hydra BruteForce nedir? Geçen videomuzda oluşturduğumuz Crunch'tan e, word listlerimizi uyarlayabildiğimiz, karşı sisteme saldırı düzenleyebildiğimiz parametrelerle bir hack tool'udur. Kaba kuvvet tool'udur. Bu tool'un nasıl çalıştığından bahsedeceğiz. Ee, şimdi ilk olarak sitemize giriş yapalım. TryHackMe'ye. TryHackMe üzerinden bize oluşturacağı I P adresinde bulunan siteye ilk başta saldırı yapacağız. Görsel olarak oturaklı olsun diye. Öncelikle geleceksiniz. Giriş yaptıktan sonra TryHackMe'ye bir e, giriş nasıl diyeyim? Kullanıcı oluşturun. Sonra start makine diyeceksiniz. Arama kısmına Hydra yazdıktan sonra start makine diyelim. Şimdi bizi bir dakika boyunca bekletecek ortamı oluşturana kadar. Ben bir dakikanın ardından tekrar geliyorum. Evet, şu an bize bir I P adresi oluşturdu. I P adresine şu an OpenVPN'i açamadığım için problem yaşattığı için giremiyorum. I P adresini alıp Attack Box'a göstereceğim size sunucuyu. Normalde Kali Linux'un Attack Box'ını da oluşturabiliyor, lakin o da ücretli sürümde var. Yapıştırıyorum buraya, yapıştıramıyorum. on, on, yüz yirmi dört nokta otuz bir. Evet, bize şu an deneme yapabileceğimiz bir site verdi. Bu siteye Hydra tool'unu uyarlayalım hemen. Terminalimi açtım. Terminalime sudo su deyip root yetkisi veriyorum. Root yetkim hazır. Şimdi daralttım burayı. Burada bize H T T P formunda saldırı yapabileceğimiz şekilde kodları vermiş. Şunları kopyalayıp size hemen anlatayım. Seçimi yapıştırdık. En baştan başlayalım. Hydra L. L parametresi küçük olursa bir, e, nasıl diyeyim, word list atamak zorunda değilsiniz. Yani ben kullanıcı adını biliyorum demek bu. Kullanıcı adım Molly. P parametresiyle de word list atayacağız. Büyük P yazdığımız için bir dosya seçmemiz lazım.
Evet, şu an word listemizi de atadık. H T T P formunda saldırı yapacağımızı belirttik. Burada I P adresini yazdık sunucunun. Şurada da saldırı yapacağı parametreleri seçmiş. Adresleri seçmiş. F incorrect yazdığı yerin amacı da şu. Eğer başarısız, e, olduğunu gösterdikçe atağa devam edecek. V parametresi de yaptığı işlemi gösterecek. Yapıştırıyorum. Şu an saldırıya başladı. yedi bin tane şey var. Çok uzun sürecek. Ben direkt şöyle videoyu durdurup size bir görsel olarak, e, yönlendireyim. Daha sağlıklı olur. Evet. Görselde gördüğünüz gibi şifre ve kullanıcı adını verdi. Şimdi bunları yazalım. Molly Sunshine. Şu an sunucuya girdik. Buradaki kodu alıp TryHackMe'de girdikten sonra correct answer diyorsunuz ve H T T P saldırısını başarıyla yapıyorsunuz. Genel olarak Kali basit bir tool. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Daha farklı tool'larda videolar hazırlayacağım. Şimdiden içeriği beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.